İnegöl'de sağlık sektörü durma noktasına geldi. İnegöl genelinde aile hekimleri 2 günlük iş bırakma eylemine gitti. Genel Sağlık İş Sendikası üyeleri İnegöl 3 Nolu Aile Sağlık Merkezi önünde bir basın açıklaması yaptılar. Açıklamayı Genel Sağlık İş Yeri temsilcisi Ayşe Bağcı yaptı. Bağcı konuşmasında şunlar söyledi.
Ülke olarak ekonomik krizin tüm yurttaşlarımızı yoksullukla karşı karşıya bıraktığı zorlu bir süreçten geçmekteyiz. Böylesi bir süreçte sağlık çalışanları da ülkemizdeki tüm emekçiler gibi bir yandan pandemiyle mücadele ederken bir yandan da geçim derdine düşmüştür. Sağlık çalışanlarının mutfağına düşen yangın evlerini ısıtmaktadır. Açlık sınırına yaklaşan ücretlerle faturalarını ödeyemeyen sağlık çalışanları kara kışı kara kara düşünerek geçinmektedir. Ancak emekçinin derdine çözüm üretme makamında oturan gözleri görmüyor, kulakları duymuyor. Sağlık çalışanlarının maaşlarında ve özlük haklarında iyileştirme dediniz, yapmadınız. Çıkardığınız yönetmelikle cezalandırdınız. Covid-19'u meslek hastalığı olarak kabul etmediniz. Şiddetsiz çalışma ortamı sağlayamadınız. Ek gösterge yalanı ile yıllardır oyaladınız. Geleceğimizi güvencesiz bıraktınız. Yoksulluğa mahkum ettiniz. Tüm bunların sonucunda hastaneleri hekimsiz, ekonomik politikalarınızın başarısızlığı sonucu hastaları ilaçsız bıraktınız. İzlenen piyasacı sağlık politikaları sonucu sağlık sistemi çökme noktasına gelmiş, ancak sağlık hizmetlerinin bel kemiği sağlık emekçileri çalışmaktan, üretmekten, can kurtarmaktan vazgeçmemiştir. Siyasi iktidarın kendi sağlık politikalarının başarısı olarak sunduğu sağlık hizmetlerindeki başarı aslında sağlık emekçilerinin özverili, insanüstü çaba ile gerçekleştirdiği başarıdır. Biz sağlık çalışanları olarak hiçbir zaman çalışmaktan yorulmadık, yorulmayız da. Ancak insan onuruna yaraşır bir şekilde yaşamak istiyoruz. Teşekkür ederim.